Bugün bu minnoş cipsleri deneyeceğiz. Bunları ben yüz birden aldım. Kesinlikle reklam değil. Fiyatı on yedi, on yedi T L'ydi, evet. İki tane aldım. Bir tanesi Hello Kitty, bir tanesi Barbie. Barbie'li olan ketçaplı. Bildiğiniz ketçaplı cips. Ama kalpli. Böyle yapayım. Kalpli. Bildiğiniz ketçaplı cips. Sadece kalpli. Buna bakalım. Bu vanilyalı. İnanılmaz bir vanilya kokusu var zaten. Şeklinin ne olduğunu anlayamadım. Böyle bir şey. Kağıt helva gibi bir tadı var. Yani bu olmasa da olurmuş aslında. Kötü değil, yenir ama böyle yapay bir vanilya tadı var. Ama bu güzel, deneyebilirsiniz. Daha fazla böyle içerik için takipte kalmayı unutmayın.